Sayın Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve ekibini bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığında ağırlamaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Sabah saatlerinde heyetlerimiz bir araya gelmiş. Kıbrıs konusu bağlamında son gelişmeleri değerlendirmiş. Bilahare ben Sayın Bakan'la baş başa görüşmemden sonra tekrar kendi aramızda bir değerlendirme toplantısı yaptık. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı seçilmemden sonra ki seçilirken tabii bu iki devletliliği ön plana çıkartmış ve dolayısıyla son elli yıldır görüşülmekte olan federasyon temeline dayalı bir müzakere sürecinin başarılı olmadığını, bundan sonra da başarılı olamayacağını, dolayısıyla Cenevre'de de Birleşmiş Milletler'in yaptığı o toplantıda kayıtlara geçirtmek suretiyle bizim o sunduğumuz altı maddelik önerinin biliyorsunuz ki ilk maddesi egemen eşitliğimiz ve eşit uluslararası statümüz kabul görmeden, ki bunun için Sayın Genel Sekreter'in bir inisiyatif kullanıp Güvenlik Konseyi'nden bir karar çıkartması ile mümkün olabileceğini ve bunun kabulüyle resmi müzakere sürecine geçilebileceğini, ancak öyle bir durumda ve statüde bir anlaşma şansının olabileceğini, çünkü şimdiye kadar bu federal temelli bir anlaşma için yapılan tüm görüşmelerde, ki buna en son Annan Planı ve Crans-Montana'da yaşananlar da dahildir, Kıbrıs Cumhuriyeti müzakere masasına Kıbrıs Cumhuriyeti olarak oturduğunda biz de bir toplum statüsünde, her ne kadar da orada o toplantı masasında iki liderdir görüşmeleri, müzakereleri götüren dense de günün sonunda toplantı bittiğinde, kapandığında karşı taraf Kıbrıs Cumhuriyeti olarak yoluna devam ediyor. Bizler ise bir toplum statüsünde. Ve dolayısıyla zaten e, bildiğiniz gibi yaşananlar hepimizin malumudur. Annan planına büyük ölçüde evet diyen Kıbrıs Türk halkı bir bakıma cezalandırılmış. Verilen sözler hiç yerinde tutulmamış ama karşı taraf yüzde yetmiş beş hayır demesine rağmen tek taraflı olarak Avrupa Birliği'ne alınmış ve o günden bugüne Avrupa Birliği'nin tüm mekanizmaları bir bakıma istismar edilerek her türlü bizlerin karşısına, evet Kıbrıs'ta esas itibariyle bir Kıbrıs Cumhuriyeti vardır. Avrupa Birliği'nin kabul edilmiş bir e, devletidir. Kıbrıs Türkleri de bir anlaşma yapabileceklerse, yani Kıbrıs Cumhuriyeti'ne bir bakıma bir anayasal değişiklikle oraya yama olup ve adını işte Kıbrıs Federal Cumhuriyeti ama Avrupa Birliği'nde, Türkiye'de Avrupa Birliği'nin dışarısında oradaki bizi bekleyecek olan tehlikeleri zaten burada çok da detaylı anlatmaya gerek yok. Herkes neyin olduğunu bilir.
Dolayısıyla bizim şu andaki siyasetimiz Türkiye Cumhuriyeti ile yüzde yüz mutabakat ve bir uyum içerisinde iki devletliği savunurken esas itibariyle benim hep e, gerçekten niyetim ve amacım halkımdan da aldığım destekle Kıbrıs Türk halkının egemenliğinin, var olan egemenliğinin kabul görmesi. Çünkü netice itibariyle bugün Avrupa Birliği'nde Türkiye yok. Yunanistan orada, Kıbrıs Rum yönetimi orada. Dolayısıyla teraziyi zaten aleyhimize doğru tartmışlar. Bunun dengelenebilmesi için iki bin dokuz yüz altmış anlaşmalarında da hep bu niyet edilmiştir. Kıbrıs'ta evet, Kıbrıs Türk halkı ve Kıbrıs Rum halkının fonksiyonel bir federasyon içerisinde yaşamalarını dizayn eden o anlaşmanın da ekinde tabii ki Türkiye Cumhuriyeti bir garanti ülke, Yunanistan bir garanti ülke, İngiltere diğer garanti ülke ama netice itibariyle Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de bu bölgede bir de uluslararası bölge dengesi vardır. Yani buradaki politik denge, political equilibrium'da fevkalade önemli olduğundan dolayı biz Türkiye'nin desteğini çok önemsiyoruz. Türkiye zaten hem bir garanti ülkedir, tarihten gelen hakları vardır. Aynı zamanda bizim anavatanımızdır. Aynı zamanda da Kıbrıs'tan sadece kırk mil uzaklıkta bu bölgenin en güçlü, en büyük ülkesi. Dolayısıyla bizler Türkiye Cumhuriyeti ile büyük bir uyum içerisinde bu e, görüşme sürecini yönetirken elbette birbirimize sürekli olarak istişare içerisinde aynı değerleri, aynı anlayışları temsil etmek suretiyle e, daha güçlü bir görünüm ve haliyle daha fazla ciddiye alınan bir taraf olarak kendimizi o şekilde gördüğümüzden dolayı ben Sayın Bakan'a ve ekibine çok teşekkür etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Sayın Bakan defalarca buraya gelmiş, bizleri ziyaret etmiş. Her önemli bir toplantının, bir görüşmenin arifesinde burada tekrar değerlendirme yapmışızdır. Bildiğiniz gibi e, Cenevre öncesi de Sayın Bakan buradaydı, sonrası da buradaydı ve bizleri üç hafta kadar önce Antalya'da son derece başarılı bir şekilde gerçekleştirilen Antalya Diplomasi Forumu'na davet etmiş. Orada bizim Kıbrıs Türk tarafı olarak e, çok sayıda ülkeye Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı ve Dışişleri Bakanları ile temas etme şansımız olmuş. Dolayısıyla kendisine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Her ne kadar da bazı e, durumlarda Türkiye Cumhuriyeti'ne sıkıntı olsa da Türkiye Cumhuriyeti hep bizim yanımızda durmuş. Kendileri muhataplarına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bizim davetlimizdir. Dolayısıyla o da bu masalarda, bu toplantılarda yerini alacaktır şeklinde de cevaplar olmuştur. Dolayısıyla bizim ilişkilerimiz Sayın Bakanım böyle bir ilişkidir. Bir bakıma bunun çok anlamlı olduğunu zaten herkes biliyor ama bunları sürekli olarak böyle toplantılarda kamuoyuyla paylaşmak da zaten kendiliğinden bizlere o gücü vermektedir. Haliyle ben bir kez daha sizlere teşekkür ederken yirmi Temmuz'un arifesindeyiz. Çünkü bugün bir Temmuz, Temmuz'un ilk günü ve Kıbrıs'ın da sıcakları gittikçe sonra artıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve ekibini sizlerle birlikte inşallah yirmi Temmuz'da burada ağırlayacağız. yirmi Temmuz'un bu yıl farklı bir önemi de var. Çünkü Kurban Bayramı'nın da ilk günü. Dolayısıyla böyle önemli bir ayın içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu önemli güne hazırlıklarını yapmaya başlamıştır. Dolayısıyla inşallah Temmuz ayı bu sıcaklar içerisinde istediğimiz gibi, gönlümüzden geçtiği gibi hazırlıklarımızla, yapacağımız toplantılarla, değerlendirmelerle dünyaya da buradan bizim burada var olduğumuzu, var olacağımızı, Kıbrıs'ın eski Kıbrıs olmadığını, Doğu Akdeniz'in Doğu, eski Doğu Akdeniz olmadığını, Doğu Akdeniz'de enerji kaynakları, hidrokarbonlar değişen konjonktörle statüsün yükseldiğini ve Türkiye Cumhuriyeti'nin mavi vatanının bu bölgede eskiden de öyleydi ama şimdi belki de giderek artan bir önemiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin daha da önemli hale geldiğini ve tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu bağlamda statüsünün yükselmesiyle bizlerin de beklentileri olduğunu, o da nedir? Halkımıza daha fazla refah, müreffeh bir yaşam ve güvenli bir gelecek sunabilmektir. Bütün bu çalışmalar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği desteğe bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii ki önemli olan dünyaya bu haklılığımızı, egemenliğimizi ve gelinen aşamada verdiğimiz mücadelenin ne kadar kutsal ve değerli olduğunu var gücümüzle bunu anlatabilmektir, bunu değerlendirebilmektir. Onu yapıyoruz. Ben her platformda gidip görüşüyorum. Her platformda konuşuyorum. Neden iki devlet? Çünkü zaten Kıbrıs'ta iki devlet vardır. Zaten bin dokuz yüz altmış Kuruluş Anlaşması'na baktığınızda egemenliği İngiltere buradan ayrılırken iki ayrı halka devretmişti. Kıbrıs Türklere ve Kıbrıs Rumlara. Ne oldu da biz bu pozisyona düştük? Onu tabii dünya bunun değerlendirmesini yapar. Bir takım yanlışlıklar yapılmıştır. Kıbrıs Türklerine gerçekten büyük insanlık dışı e, yapılan haksızlıklarla bizleri hala da izolasyon ve bir takım kısıtlamalarla önümüze engeller konulmaktadır. Ama inanıyorum ki çağdaş dünya, medeni, medeni dünya bu verdiğimiz mücadele sonrasında mutlaka doğruyu bulacaktır. O da Kıbrıs'ta eşitlik temelinde bir anlaşma için verdiğimiz mücadeleye saygı duyacaklardır. Ben her zaman şunu da söylüyorum. Bizim niyetimiz müzakere yoluyla Kıbrıs'ta eşitlik temelinde bir anlaşmayı sağlayabilmektir. Bunun için de halkımızın dediğim gibi hak, çıkar ve menfaatlerini ve tabii ki güvenlik endişelerini de koruyacak bir şekilde sağlam bir anlaşma imza atmaktır. Bütün bu çalışmalar onun arayışı içerisinde olduğumuzu bir kez daha buradan Cumhurbaşkanı'ndan bütün dünyaya da bunu seslendiriyoruz, bunu haykırıyoruz. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Bir kere daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Antalya Diplomasi Forumu e, sebebiyle Antalya'ya gelmiştiniz. Antalya'dan sonra sizi de tekrar görmekten büyük bir memnuniyet duyduk. Antalya Diplomasi Forumu'na katılarak bizlere e, onur verdiniz, mutlu ettiniz ve oradaki temaslarınızın e, başarılı e, geçmesinden de ayrıca memnun olduk. Sizin buraya e, katılmanızdan rahatsız olanlar oldu, evet. E, esasen bunların rahatsızlığı bizim Cenevre'de de birlikte ortaya koyduğumuz tezi destekliyor. Yani e, Kıbrıs Türk halkıyla hiçbir şey paylaşmak istemeyenler gayri resmi bir forum, herkesin özgürce düşüncesini söyleyebileceği, herkesi davet ettiğimiz bir forumda Kıbrıs Türk halkının temsilcilerinin e, veya Kıbrıs e, Türk halkının herhangi bir mensubunun burada düşüncesini e, söylemesine ya da katılmasına tahammül edemeyenler oldu. Hatta başkalarına da katılmayın diye telefon da açtılar. Esasen bu, bunu yapanları küçültücü e, bir davranıştır gerçekten. Gerçek yüzlerini inşallah bu arkadaşlarımız da görmüş. Bu telefonlardan da çok son derece rahatsız olduklarını Avrupalı dostlarımız da bize söylediler. Ama biz sizin katılımınızdan mutlu olduk Tahsin Bey'le beraber ve katkılarınız için de foruma teşekkür ediyoruz. Bu forumu e, geleneksel hale getireceğiz. Her yıl düzenleyeceğiz Antalya'da. Gelecek sene e, Mart sonu ya da Nisan başı gibi düşünüyoruz. Sezon başlamadan önce, havalar da çok sıcak olmadan önce. Bu sene salgın sebebiyle ertelemiştik. Tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı ile baş başa e, görüşme gerçekleştirdik. Daha sonra Sayın Başbakan Ersan Saner ve Sayın Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu'nun ve heyetlerimizin de katılımıyla e, heyetler arası bir toplantı gerçekleştirdik. Ve özellikle bugünkü görüşmelerimizde e, gayri resmi beş artı B M e, Cenevre toplantısından sonra son gelişmeleri değerlendirdik. O günden bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın e, temasları oldu. Bizim de çok sayıda temaslarımız oldu. Bu temaslarda neler görüşüldü? Bunları e, daha önce yazılı olarak birbirimize iletsek de bir kere daha ele aldık, değerlendirdik. Cenevre'de sizler de yakından takip ettiniz. E, Cenevre toplantısı e, Kıbrıs meselesinde bir dönüm noktası oldu. Artık e, bir dönem kapandı ve e, yeni bir dönem e, başlamış oldu. Kıbrıs Türk tarafı Cenevre'de yeni, gerçekçi ve sonuç odaklı bir e, öneri gündeme getirdi. E, bin dokuz yüz altmışta kazandığı egemen eşitliğin ve eşit e, statünün tescil edilmesini talep etti. Müzakerelerin ancak bundan sonra başlayabileceğini de gerek B M'ye gerekse tüm dünyaya ilan etmiş oldu. Adada kalıcı e, çözüm bu öneri çerçevesinde e, mümkün olabilir. Rum tarafını ve uluslararası toplumu bu fırsatı iyi değerlendirmeye e, buradan bir kez daha davet ediyoruz. Adada iki ayrı eşit e, ve egemen halk ile onların sahip olduğu iki ayrı devlet vardır. Tanınsa da tanınmasa da, sevse de sevilmese de bu bir gerçektir. Sahadaki e, gerçeklikten kopuk çözüm e, e, ve bu arayışlar, çözüm arayışları e, masada e, netice vermemiştir. Bunu gördük, e, yaşadık. Ve Cenevre'de gayri resmi toplantıda da bunu bir kere daha e, görmüş olduk. Cenevre'de bir kez daha şuna tanık olduk. Rum tarafı e, hala Crans Montana'da bıraktığımız yerde. Hatta bazı temel e, parametreleri de e, sorguladılar. Yani olmayacak duaya e, amin demeye çalışıyorlar. Temmuz iki bin on yedide siyasi eşitliği kabul etmiyorum diye masadan kalktı Anastasiadis. Şimdi de Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğini reddediyor. Sadece sözde Kıbrıs Cumhuriyeti'nin e, Kıbrıs Türklerini içerecek şekilde dönüşümünü konuşurum demeye çalışıyor. Yani egemenlik bana ait, Kıbrıs Türk'ü ben ne kadar uygun görürsem o kadar eşit olur dedi resmen.
Evet.
Cenevre'deki konuşmalarında dikkatlice dinledik. E, bunları e, söylemeye çalıştı. Kıbrıs Türk halkını azınlık olarak gören bu zihniyeti biz de artık yok sayıyoruz. Rum tarafının e, raf ömrü dolmuş Güvenlik Konseyi kararlarının ardına saklanıp çözümsüzlüğü çözüm arayışı gibi takdim etmesini artık kabul etmiyoruz. Bu devir e, kapandı. Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı ile e, Maraş açılımını da ele aldık. Sayın Başbakan ve Dışişleri Bakanı'nın da katıldığı e, toplantıda ve aynı şekilde hidrokarbon e, kaynaklarının paylaşımını da ele aldık. Bu konuları tüm temaslarımızda, muhataplarımızda e, da ele alıyoruz. En son Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın B M Genel Sekreteri Guterres'te de bu konuları ele aldığını e, biliyoruz. Biz tabii Kıbrıs'ta iki halkın da yararını gözeten her türlü e, girişime destek verdik ve destek vereceğiz. Ve Kapalı Maraş bölgesinde Rum mülk sahiplerinin açılım sürecini ilgiyle e, takip ettiklerini, hatta başvuru sayısının arttığını da e, biliyoruz.
Maraş açılımı herkese söylediğimiz gibi şeffaf ve hukuki çerçevede olacaktır. B M Güvenlik Konseyi kararlarını ihlal etmemiştir, etmeyecektir atılan adımlar. Aynı şekilde mülkiyet e, haklarını da e, ihlal etmemiştir. Dolayısıyla bu konuda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin atacağı her türlü adıma desteğimiz e, tamdır. E, Doğu Akdeniz konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bölgesel konferans önerisi halen masadadır. Ve e, Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nin de e, hakça paylaşım konusunda, gelir paylaşımı konusundaki önerileri de masadadır. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da e, kısa bir süre önce bunu bir kere daha e, vurgulamıştır. Biz tabii e, hem Türkiye Cumhuriyeti olarak hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bizim hiç kimsenin hakkında gözümüz yok. Ama şunu da herkes bilsin, hakkımızı da kimseye yedirmeyiz. Ne Türkiye Cumhuriyeti'nin ne de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, Kıbrıs Türk halkının hakkını yediriyoruz. Ve e, Kıbrıs Türk halkının beka, istiklal ve istikbal mücadelesinde tüm imkanlarımızla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü davamız ortak ve Kıbrıs Türk halkının hakkını, hukukunu e, garantör ülke olarak da korumak e, bizim en doğal hakkımızdır. Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım bugünkü hem e, misafirperverliğiniz için hem de son derece verimli e, toplantılar için.
Sağ ol.
Biz bugün bir araya gelmeden önce sabah heyetlerimiz bir araya geldi. Gündemde olan tüm konular, gerek Kıbrıs e, müzakereleri, gerekse hidrokarbon ve diğer e, konular dahil, Kapalı Maraş dahil tüm konuların üzerinden e, gittiler, beraber çalıştılar ve heyetlerimiz arasında da son derece uyumlu bir çalışma devam ediyor. Sizin liderliğinizde Sayın Cumhurbaşkanım ve Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın liderliğinde arkadaşlarımıza da bugünkü toplantı ve genel anlamda yaptıkları çalışmaya ve hazırlıklar için huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
E, Muhammed İkbal, e, Anadolu Ajansı. E, e, benim sorum hem e, Sayın Dışişleri Bakanımıza hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza olacak. E, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin e, Kıbrıs meselesi için özel temsilci atama konusu gündeme gelmişti. E, Sayın Cumhurbaşkanım, siz de Brüksel ziyaretiniz e, sonrasında buna değinmiştiniz. E, Cenevre'de bu öneri reddedilmişti. E, şu an için bu öneriye nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii ki e, orada da açıklamam şöyleydi. Bunu e, bu günkü toplantıda heyetler arası bir değerlendirme, Sayın Bakanımızla değerlendirme. Zaten e, Cenevre'de de ortaya koyduğumuz o ilkeler çerçevesinde, gerçi orada dört başlıktan bahsetmişlerdi ama tabii ki bizim oradaki duruşumuz Resmi bir müzakere sürecine başlamadan önce farklı bir özel temsilcinin atanmasının pek de anlamlı olmayacağını, hatta sıkıntı bile yaratabileceğini, Sayın Jane Lute zaten bu görevi en iyi şekilde yapmaktadır. Dolayısıyla o ortak zemin var mı yok mu noktasına henüz ulaşmadan e, farklı bir e, belki statüsü yüksek özel temsilcinin atanmasının bize göre doğru olmayacağı düşüncesindeyiz. Bugünkü yaptığımız değerlendirmede enine boyuna her boyutuyla e, Sayın Bakan'la ve heyetiyle böyle bir e, düşünce ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bunu karşı tarafa Birleşmiş Milletler'e de ileteceğiz. Ekleyeceğiniz bir şey var Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediklerine katılıyoruz. Cenevre'de e, Sayın Genel Sekreterin böyle bir önerisi olmuştu ve kendisine e, bu toplantıların ve önümüzdeki süreçte e, sarf edeceğimiz çabaların amacı ortak bir zemin olup olmadığını e, görmektir. E, şu ana kadar e, yaptığımız çalışmalarda henüz ortak bir zemin yok. Ve e, Sayın Lute, Genel Sekreterin danışmanı olarak bu görevi şu anda yapıyor. Yani zemin var mı yok mu? İkili ziyaretler. İkinci bir beş artı B M gayri resmi toplantısı olasılığı da var. Ancak ortak bir zemin olduğunu gördükten sonra ve yeni bir müzakereye başlama kararı alındıktan sonra özel temsilcinin atalması, atanmasının bir anlamı var. Şu anda Sayın Lut'un özel danışman olarak yaptığı göreve ilaveten özel temsilcinin e, yapacağı bir görev yoktur. E, o nedenle biz şu anda bir özel temsilcinin atanması fikrini doğru bulmuyoruz. Sayın Genel Sekreter'e de Cenevre'de e, bunu gündeme getirince açık net bir şekilde e, söylemiştik.
Efendim e, sorum her ikinize de olacak. Olcay Kıraç, T R T. E, Rum yönetimi Enerji Bakanı Piludo'nun geçtiğimiz günlerde bir açıklaması olmuştu. Pandemi nedeniyle iki yıldır yapamadığımız e, sondaj çalışmalarına Kasım-Aralık aylarında başlamayı planlıyoruz diye Amerikan firması aracılığıyla. Şimdi bir taraftan Birleşmiş Milletler'in böyle bir e, süreci yeniden canlandırma girişimleri varken Rum tarafının bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz ve hani buna karşı vereceğiniz e, tepkisel anlamdaki adımlar ne olur?
Bir kere tabii zaten Kıbrıs meselesinin özü bu. Az önce ortak zemin var mı yok mu araçları içerisinde bizim söylediğimiz, sen ne kadar egemensen ben o kadar egemenim. Senin devletin ne kadar meşruysa ben o kadar bir meşru devlete sahibim. Esas itibariyle bizim devletimiz ondan daha meşru. Çünkü Kıbrıs Cumhuriyeti iki halkın da bir devletiydi. Tamamıyla anayasaya aykırı olarak Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ne dönüşmüştür. Ve kendisi hala daha o şekilde bütün Kıbrıs adına karar verme yetkisini kendisinde o şekilde bir değerlendirmeler yapıyorlar. Biz de diyoruz ki Kıbrıs'ın iki sahibi vardır. Kıbrıs Türkler, Kıbrıs Rumlar. Dolayısıyla sen tek başına orada Bölgedeki enerji kaynaklarının araştırılmasında ve geliştirilmesinde böyle bir hakka sahip değilsin. Bizim bu değerlendirmemizi tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti desteklemektedir. Dolayısıyla öyle bir adım atıldığı takdirde biz de kendi haklarımızın arayışı içerisinde tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin de desteğiyle biz de karşılıklı adımlar atacağız. Bunun cevabı bu olur. Ama kendilerini so sağduyuya davet etmek istiyorum. Özellikle e, ortak zemin var mı yok mu gibi ve bize sürekli olarak herhangi bir kışkırtıcı harekette bulunmayınız şeklindeki tavsiyeleri doğrultusunda bizlerin de aynı tavsiyeleri kendilerine iletmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Bunu iletiyoruz. Ama netice itibariyle Kıbrıs'ın esas öz itibariyle mücadelemiz egemenlik meselesidir. Sayın Bakanımız da az önce söyledi. Kendileri tek egemenmiş gibi hareket etmektedirler. Kıbrıs Türkleri de öz itibariyle meseleyi deştik sonra, konuştuk sonra o ortaya çıkıyor ki bize azınlık haklarından daha başka bir şey de layık görmüyorlar. Karşı taraftaki zihniyet budur. Daha geçen gün Anastasiadis burası bir Helen adasıdır demiştir. Ve dolayısıyla bundan sonraki hareketleri özellikle Avrupa Birliği'nin kendilerine çok haksız yere vermekte olduğu destekten dolayı bizleri bu şekilde bir muameleye ki bilirsiniz Brüksel'de benim de Sayın Genel Sekreter'le görüşmemden sonra kapanış konuşmasında e, oradaki ilgili taraflar Avrupa Birliği'nin en üst noktasında maalesef e, hala daha Kıbrıs'ın gerçeklerini göremediklerini göstermektedir yaptıkları açıklamalar. Ben e, kendilerini ve ilgili tarafları artık Kıbrıs meselesine baktıklarında bu kadar yıldan sonra, bu kadar detaydan sonra, bu kadar ayrıntıdan sonra, bu kadar görüşmeden sonra Kıbrıs'ın gerçeklerine göre kanaat oluşturmalarının zamanının çoktan gelip geçtiğini bir kez daha onlarla bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü Kıbrıs'ın gerçekleri, eğer Kıbrıs'ı biraz tanırlarsa Kıbrıs'ta iki ayrı halk vardır ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beridir iki ayrı devlet vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu mücadelenin bir tabii ki sonucudur. Burada ayrı bir halkın ayrı bir devleti, ayrı bir cumhuriyeti ve dolayısıyla geleceğe ilişkin olarak varlığımızın sürdürme noktasında verdiğimiz bu mücadele. O bakımdan e, sorduğunuz soruya cevabı bu şekilde değerlendiriyorum.
Ben zaten konuşmamda da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının haklarını sonuna kadar e, koruyacağımızı söylemiştim. Burada e, gerek Avrupa Birliği gerek Birleşmiş Milletler e, Rum kesimine şu mesajı iyi vermesi gerekiyor. Hakça paylaşım olmadan, gelir paylaşımı olmadan atılacak her bir adıma karşı e, K K D C ve Türkiye Cumhuriyeti de gerekli adımı atacaktır. Bu kararlılığımızı gösterdik. Geçmişte tüm telkinlerimize rağmen E, Rum kesimi sismik sondaj çalışmalarına devam etti. Biz de sahaya indik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını savunmak için, tabii ki kendi kıta sahanlığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin haklarını savunmak için sismik e, araştırma gemilerimizi ve sondaj gemilerimizi e, sahaya sürdük ve çalışmaları yaptık ve devam ettiriyoruz. E, burada yapılması gereken şey hakça gelir paylaşımı. Bu konuda Kuzey Kıbrıs, e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, önerileri, üç tane önerisi halen masada. Avrupa Birliği ve B M bu hakça paylaşım konusunda gerekli adımı atmalıdır. Aksi takdirde biz gerekli adımı attık ve atacağız. E, bunda hiç kimsenin e, bir e, endişesi ya da tereddütü e, olmasın. E, Türkiye olarak e, K K T C'nin e, e, lisans verdiği yerlerde, ruhsat verdiği yerlerde biz de gerekli faaliyetlerimizi e, sürdürürüz. E, bugüne kadar olduğu gibi ve Kıbrıs e, Türk halkının ve K K T C'nin haklarını da kimseye yedirmeyiz. Burada barış ve huzur istiyorlarsa, paylaşım istiyorlarsa Cumhurbaşkanımızın konferans teklifi masadadır ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de e, hakça gelir paylaşımı konusunda teklifleri e, masadadır. Gerekli esnekliği göstermiştir. Bu çerçevede adım atılırsa problem yok. Aksi takdirde biz de gereğini yaparız.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakan, başka soru yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.